وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة. Her namazdan sonra kim Ayetel Kürsi'yi okursa lem yemna'hu min duhulil cenne illa en yemut. Cennete girmesine sadece ölüm engel olur diyor. Cennete girmesine ölüm engel olur. Bakın elhamdülillah yine burada ne çıkıyor arkadaşlar? Türkiye'mizin güzelliği çıkıyor. Müezzin kardeş ne yapıyor bize hemen? Subhanallah'tan sonra Ayetel Kürsi'yi okumamızı bekliyor yani. Okuyup bitirdikten sonra hemen Subhanallah diyor. Kim diyor Ayetel Kürsi'yi her namazdan sonra okursa cennete girmesine ölüm engelmiş. Bir başka rivayette de kâne fî zimmetillahi ila salâtil uhra, diğer namaz gelinceye kadar, bu rivayet de Tabarani'de geçmiş. Önceki rivayet Nesai'de geçmişti arkadaşlar. Bunda da diyor kim yine Ayetel Kürsi'yi her namazdan sonra okursa öğlen namazını kıl diye ikindi namazına kadar Allah-u Teala'nın korumasında olur. Allah-u Teala'nın muhafazasında olur.